Şöyle bir problemimiz var bizim. La ilahe diyoruz, aklımıza ne geliyor? Putlar yok. Putlar nedir? Lat'tır, Uzza'dır, Menat'tır, Hubel'dir, Naila'dır, İsaf'tır, Ham'dır, Bahira'dır, Vasile'dir. Kur'an'da anlatıyor bunları zaten. Bunlar da yok zaten. Put yoksa kıracak bir şey de yok. Öyle mi? Vallahi öyle değil. Eğer sadece biz putları miladi 6. asırda tahtadan taştan yapılmış, önünde insanların tazim için Allah'a kendilerini yakınlaştırma adına ibadet ettikleri şeylere indirgersek biz şu asırdaki putları göremeyiz. Göremiyoruz işte, onun için zaten yıkamıyoruz. Bir kere aklımıza bir put tanımını doğru yerleştirelim. Nedir put? Tahtadan taştan yapılmış şeyler değil. O işin bir parçası. Put deyince ne anlamalıyız biz? Allah'a ait olan bir alanı Allah dışında paylaştığın her şeyin adı puttur. Bu tanımı iyice bir kere zihnimize koyalım. Allah'a ait olan bir alanı Allah dışında paylaştığımız her şeyin, her şey nedir bu? Şahıstır. Her şey nedir? İdeolojidir. Her şey nedir? Hevadır. Her şey nedir? Şudur budur, fark etmez. Oradaki her şeyin içerisine her şey giriyor zaten. Şu şey kelimesi acayip bir kelime zaten. İyi ki de var, yoksa biz mahvolmuştuk. Neyle ifade edeceğiz? Şey deyip geçiyoruz, her şeyi içine dahil ediyoruz. Bak her şeyi, şeyi bile şeyle anlatıyoruz. Böyle bir kelime. Şimdi burada her şey dediğimiz zaman aklımıza bir kere bunların hepsi gelsin ne olur. Çünkü eğer sınırlandırırsak ve tarihe hapsedersek anlayamayız. Bakın Kur'an biraz önce adını andığım putlar var ya, o putların her birini ayetlere yazıyor. Lat, Uzza, Menat orada ayetlerde var Necim suresinde. Başka putların adları da var ama Kur'an şöyle bir hakikate de dikkatimizi çekiyor. Kıyamete kadar değişmeyecek 3 tane put var. Değişmeyecek. Nedir bunlar? Heva, dehr ve şari. Değişmeyecek 3 put. Heva nedir? Kişinin arzularını, isteklerini, nefsinin temayüllerini kendisine ilah olarak edinmektir. Niye yapıyorsun kardeşim bunu? Canım öyle istiyor. Canı olmuş put. Ona başka bir isim vermeye gerek yok. O olmuş. Ne yapalım? Canım istiyor. Her istediğimi yapacağım. Dünyaya bir kez geleceğiz kardeşim. Sanki kaç kez geleceğiz. Onun için tadını çıkarmamız lazım. Gençliğin, şuyun buyun. Çıkar tadını çıkar. Göreceksin orada o tat nasıl çıkıyor. Ama böyle insanların çoğunda şu anda heva inanılmaz derecede bir tanrı boyutuna, ilah boyutuna, put boyutuna gelmiş. Dehr, dehriyun diye bir sınıf var. Bugün de var. Zaman bizi yarattı, zaman bizi yok edecek. Zamana Fail nazarıyla bakmak. Eğer bir iyilik varsa zamandan bilmek, kötülük varsa faturayı zamana kesmek. Şimdi bizde de yok mu bu? Ah felek, felek deyip neler neler söylüyoruz arkasından. Kör olsun kaderin gözü. Senin gözün kör olsun. Kaderin niye gözü kör olsun? Kaderde bir suç yok ki. Bir de her türlü haltı işle, ondan sonra onun adını da kader mahkumu koy. O da iş değil. Bakın değişti değer yargılar. Onun için bizim sözlüklerimiz, kelimelerimiz alt üst oldu. Dolayısıyla dehir dediğimiz tanrı da, ilah da, put da kıyamete kadar bizim bir imtihanımız. Bizim en büyük imtihanımız da şari. Şari nedir? Kanun koyucudur. Kim koyar kanunu? Alemlerin Rabbi olan Allah koyar. Başka kimse değil. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın koyduğu kanunun üzerine kim kanun koyarsa o reddedilmelidir, batıldır, asla kabul edilmelidir. İşte onun adıdır tağut zaten. Tağut dediğiniz adam haddi aşan, haddi aştığı için de Allah'a ait olan alanı gasp eden bir adamdır, düşüncedir, ideolojidir, sistemdir, her neyse odur.